Evet. Tatilimiz burada sonuçlandı.
Tamam.
Artık marinaya yanaşıyoruz. Zor bir yanaşma olacak çünkü çok fazla dalga var. O yüzden şimdi marina yanaşmaları diğer yanaşmalardan farklı.
Telefondan
Normal koya yanaşırken çok farklı. Genelde kıştan kara bağlanıyorsun ama marina yanaşmalarında sanki arabayı park eder gibi oluyor. Dolayısıyla biraz daha farklı bir şey var. Ortam var. Şimdi göstereceğim size yavaştan.
Ha.
Evet. Çok rüzgar olmasından kaynaklı.
Boşta.
Daha bağlanmak belki biraz daha zor olacak.
Nerede abi bizim palomar? Şuraya mı gireceğiz?
Hayır.
Yani şu açı daha iyiymiş.
Bebo, ben çapaya geçeyim mi yoksa daha?
Yok abi yok, tonoz alacağız. Onlar bağlar.
Rüzgar arkadan basıyor. Burada sadece şey önemli değil, hız. Rüzgarın hızını da düşünmesi lazım telefonun.
Bak arabadan ileride bir yer var.
Yavaş yavaş girecek, geniş alıp içeri doğru girecek. Sonra babasına nasıl dönecekse artık. Orayı ben de bilmiyorum. Şimdi birinin Palamar'ın gelip bize yardımcı olması lazım.
beş santim yukarı aldınız mı Tonozla beraber?
Aldık. Aldık aldık.
Hızlı geçiyorum. Heh, geldi Palamar gördüğünüz gibi. Şimdi o bize tonoz bağlarken yardımcı olacak diye umduk ama değilmiş. Ha.
Tabii marinanın içinde rüzgar daha az. Mantık olarak. Ha, tonosu aldı. Şimdi
Bize mi verecek? Bertan gel bakayım, sen tonozcusun gel.
tonozcu başı. He? On, onlar mı bağlayacak? Ha, iyiymiş. Evet, şimdi de düşündüğüm gibi bizim palamarlar burada.
Hemen yanı değil mi?
Kino'nun yanı mı? Kino'nun yanı mı? Kino'nun hemen yanı mı? Evet evet Tevfik. Ha bak çıktı valla. Nasıl çıktı? Bak, önce şimdi tonosu bağlıyor şu an. İyi bağlıyor mu Önder? <laughs> Bizim arkadaşa soruyorum. Genelde yapmayıp e, bakan olduğu için. E, nasıl abi, iyi bağladım sence tonosu? <laughs> Teşekkür ederiz. Verdiğin katkılardan dolayı. Ya olmasam var ya. Nasıl çıktı ama hemen Önder? Nasıl çıktı öyle? Evet. Tonosu aldı şu an. Tonos halatını bağlayacak. Evet bak. sekizde başladı.
Atarım abi.
Platform falan kapalı. Evet. Çok da zor bir şey değil mi? Ne diyorsun abi? Yani bana yok marina yanaşması falan ama ha ne diyorsun abi? Yani rahat bir yanaşma oldu ha. Daha stresli bir yanaşma bekliyordum. Ama düşündüğümüz kadar stresli olmadı. Güzel. Çok. Evet, bugün son gün. Harika bir hafta geçirdik. Bir sürü şey öğrendik. Tekneyle ilgili, yelkenle ilgili, rüzgarla ilgili.
Biraz fazla.
Sağ olsun Teyfo da bu imkanı sağladı. Keyifli oldu. Umarım gelecek sene bir kere daha yapacağız. Ama ne zaman belli değil. Muhtemelen Nisan olabilir. Şu anda yan tekneye doğru hafif bordoladık. Evet.
Tevfik iyi mi böyle?
Evet, iyice iyiden iyiye yanaşıyor. Evet. Mürettebatımız Kaptan Teyfo. Ben, Özcan, Bertan, Önder Kantarcı.
Evet, şu an kenardan buradan bağlıyor. İkinci ucu da bağlayacak. Önce rüzgarın estiği taraf bağlanır.
Tevfik, ben buradan tonozcuyu gönderiyorum.
Yani
Tamam kardeşim.
rüzgar üstü. Sonra rüzgar altı bağlanır. Şu an rüzgar üstünü bağlıyor. Şimdi altını bağlıyor. Evet. Güzel bir park oldu. Fazla zarar görmedik. Keyif aldık. Şimdi bu akşam buradayız. Yarın sabah erkenden tekneden çıkacağız. Ondan sonra da akşam uçuşa geçeceğiz. Tekrar görüşürüz inşallah. Kolay gelsin.